Sevgili dostlar, İlham Enveroğlu ve Zerrin Enveroğlu sergisi çok özel bir sergi. Bunun en büyük bize göre sebebi şu. İlham Aliyev'in ve Haydar Aliyev'in güzel bir sözü vardır. Bir millet, iki devlet. Azerbaycan'la Türkiye arasında. Azerbaycan'ın bir özelliği var. Ben, ben bütün Türk Cumhuriyetlerini gezdim. Yani e, Türkistan dedikleri, şimdi Orta Asya diye bir yutturmaca yaptılar bize. Türkistan hinterlandını da Sibirya dahil bütün bölgelerini dolanmış birisiyim. Fakat Türkiye'de dahil Türk, e, Türk dünyasında ince sanatlar dediğimiz güzel sanatlarda e, en üst düzeye gelmiş cumhuriyetlerimizden ve top, Türk toplumlarından bir tanesidir Azerbaycan Türklüğü. Evet, hanımlara öncelik vermek kaydıyla önce Zerrin Enveroğlu'nu dinleyelim. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Kıymetli sanatseverler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ee, ben ve eşime böyle güzel bir ortam hazırladığı için kıymetli beyefendi ve eşine, değerli eşine çok teşekkür ediyorum. Ee,
Zorba T V'nin sahibi Ümit Yaşar.
evet ve e, tabii ki Ümit Hocama e, sonsuz teşekkürler. Ve çok değerli hocalarıma ayaklarına sağlık. Yıllarca e, kongrelerde hep beraber olduğumuz, uzun zaman sonra burada e, açılışa geldikleri için ayaklarına sağlık. Hanımefendilerin ayaklarına sağlık. Çok teşekkürler. İyi seyirler diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Evet Enver Hocam, değerli e, Azerbaycan e, yiğidine mikrofonu verelim Azerbaycan'dan. E, ama şu bir özellikleri var bunların. Bunlar iki devleti temsil ediyorlar. Hem Azerbaycan'ı hem Türkiye'yi. Evet, mikrofonu size arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Şimdi biz üç tane düğünle evlenmişiz Zerrin Hanım'la. Bir düğünümüz kız düğünü olarak Balıkesir'de. Bir tanesi Konya'da. Üçüncüsü de Azerbaycan'da. Şimdi bizim düğünler, hocam gibi bir aks şeyi, büyüyü çıkarırlar. O bütün düğün boyunca kime söz verilecek, kime anlatacak. Hep gelen de babam ünlü bir şair, gelen babamı övüyor. Bütün yazarlar, çizerler, işte Enver Muallim böyle büyük şair, böyle büyük edip falan. En son şu düğünü yöneten adam dedi ki, önce bir damada büyük bir alkış istiyorum dedi. Alkışladı dedi ama sebebini şimdi söyleyeyim. Dedi ben yüze yakın düğünde oldum. Hep Türkler gelip buradan kız alıp Türkiye'ye götürüyordu. Yiğitin biri çıkmış Azerbaycan'a gidip Türkiye'den kız almış dedi.
<laughs>
O anda yiğitliği kabul ediyorum.
Evet, tabii tabii.
Önce çok hoş geldiniz. Ee, birkaç kelime şunu demek istiyorum. Bizim resimlerimizi hoca kısaca anlattı. Böyle bir söz var. Bilimin vatanı yoktur ama alimin vatanı vardır diyorlar. Ben de buna ilaveten diyorum ki hem sanatın hem sanatçının vatanı olmalı. Mutlaka. Yani sanat kültürden beslenmeli diye düşünüyoruz biz e, beraberce. Bana özgü bir şeylerin olması lazım. Benim köklerimden bir şeyin olması lazım. Sanatın evrenselliği o kökten beslenmesi gerekiyor. Yani kökü olmayan bir şeyin evrensel olacağına da inanmıyorum. Bugün bütün evrensel dediğimiz bütün değerler aslında bir zamanlar yerel ve milli olan değerlerdir. O yüzden bu eserlere baktığınızda biraz daha köklere doğru gideceğinizi tahmin ediyorum. Benim resimler neredeyse on bin yıllık bir geçmişle iç içe olan bir resimler. Türk kültürünü, e, Orta Asya'daki kadim uygarlıkların izlerini bulabilirsiniz. Şaman kültürünü bulabilirsiniz. Nar bereket sembolünü bulabilirsiniz. Eşimde ise Türk kadınının geçmiş ve bugününü göreceksiniz. Yani hem Selçuklu'daki kadını, hem Osmanlı'daki, hem Saru'daki ve bugünün kadınlarını ve atları göreceksiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım boşa vakit geçirmemiş olursunuz. Çok teşekkür ederim.
Değerli İlhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sayın dostlar, bugün aramızda özellikle İlhan Bey'le de akademik camiada beraber olmuş İsa İleri Hocam var, Profesör İsa İleri. Kendisinden kısa bir yürek sözlerini alalım. Bu ilham nasıl bir ilhamdı? Nasıl bir ilham aldık da buralara geldi? Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi biraz önce İlhan kardeşim de İlham kardeşim de paylaşırken dedi ki hocam on üç yıl oldu.
Evet.
on üç yıl önce Emin Antik açıldığında ben bir sergi açmıştım. Dedi ki bana teklif ettin. Ankara'da güzel bir mekan, güzel bir dostumuzun bir sanat merkezi var. Orada sergi orada sergi açmamı istemiştin ama bugün kısmet oldu diye.
Bir de orada sergi açtım.
Tabii her şeyin bir zamanı var. Bugün iki değerli çifti eserleriyle burada misafir ediyoruz. Şunu söylemek istiyorum. İlham kardeşim, uzun yıllar birlikte de görev yaptık. Samimiyetle sanatın bir felsefesi olması lazım, bir arka planı olması lazım, aidiyet ve background olması lazım. Aksi takdirde biraz önce bahsettikleri kültür içerisinde bu devinim, bu e, geçmiş kalıcılık addetmez. Dolayısıyla tanıdığım günden beri çok uzun yıllardır tanırım ve birlikteyiz. Hatta şunu da çok net söyleyeyim. Akademik olarak birlikte görev yaptığım nadir, e, yapmak istediğim nadir dostlardandır. E, çünkü hem akademik e, eğitim, sanat eğitiminin içinde olmak hem de üretmek çok zordur. E, bunları başarabilen nadir insanlardandır. E, aynı zamanda dediğim gibi eserlerinde e, Yani Türk kültürünün temel izlerinin tamamını e, peyderpey retrospektif olarak görme şansınız var. Bu sebeple tabii çok söylenecek şey var. Bir taraftan da geçenlerde gördüm yine bir e, imza günü vardı, şiir ve kitap çıkarttı. Onu da tebrik ediyorum. Çünkü söz uçar, eser kalır. İbrahim Bey bunu çok iyi bilir. Ee, ben teşekkür ediyorum sanatseverlere, sanat izleyicilerine.
Ben fazla sizi sıkmadan iki konuşma daha vermek zorunluluğu hissediyorum. Birincisi Türkiye Soroptimistler Kadınlar Kulübü, pardon Türkiye Soroptimistler Kulüpleri Federasyonu Başkanı Şule Hanım aramızda. Şule Çınar hakikaten hem Ankara Büyükşehir Belediyesi hem Polatlı'da, Gordion'daki olaylarda, özellikle de Sakarya Savaşı'ndaki bölgede ülkemizi tanıtan, özellikle spor dalında da ayrıyetten çok farklı bir, çok renkli bir kişilik ve çok azimli, çok kararlı bir dostumuz. Kendi aramızda kendisini mikrofona arz etmek istiyorum. Buyurun.
Ee, şöyle, e, Türkiye Soroptimist Kulüpleri Federasyonu e, Ankara Kalesi'nde e, yirmi yedi seneyi aşkındır faaliyette bulunan bir sivil toplum örgütü ve kadın ve kız çocukları için çalışıyoruz. Ama e, sadece bölgedeki sosyal anlamdaki çalışmaların dışında aynı zamanda Ankara Kent Konseyi Kale Meclisi olarak da alanda kalenin daha tanıtılması, güzelleştirilmesi, yaşanır bir yer olduğunun anlatılması için de hep beraber el birliğiyle bir komisyon olarak Ümit Bey de var işin içerisinde, Şevket Bülent Germici ile beraber hep beraber çalışıyoruz. Ee, ayaklarınıza sağlık. Ee, şu anda burada Oran Güzelleştirme ve Dayanışma Derneğimiz de var. Onları da bugün tanıtmak amacıyla buralara getirdik.
Evet, tabii yine.
Ama sizin serginizin de açılışında da en başında söyledim. Dedim ki saat on dörtte bu açılışta hep beraber olacağız. Evet, bu kalede böyle çok güzel etkinlikler var. Çok değerli sanatçılar var. Sizlerle bir araya getirmiş olmaktan gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ee, son olarak da Emin Antik Sanat Merkezi'nin Danış, Sanat Danışma Kurulu Başkanı, felsefeci, yazar, zorba bir adam, Zorba T V'nin ve Zorba yayının başında Ümit Yaşar Gözüm'e mikrofonu arz ediyorum. Buyurun.
Zarif hanımefendiler, beyefendiler, değerli sanatçı dostlar, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Emin Antik Sanat Merkezi, Ahde Vefa sergileri ve onun yanı sıra Türkiye genelinden seçkiler yapmak suretiyle sanatçılarımızı başkentte ya da cemiyet hayatının bir tarafıyla tanıştırma gibi bir misyonu da üstlenmiş e, bulunuyor. Bu sergide, sergilerim, sergimizde e, bu anlayış içerisinde E, aslında tabii ki merkez her zaman önemlidir ama şeyi de atlamamak gerekiyor. Taşrada da yüreğini ortaya koyan çok güçlü sanatçıların olduğunu e, başkent izleyicisiyle buluşturma şansını vermek durumundayız. Ee, sevgili İlham Enveroğlu, İlham Enveroğlu ile beraber İspir Müzesi'ni kuruyoruz. İspir Müzesi'ni kurarken sağ cenahımda görmüş olduğunuz kadim dostumla beraber e, bu sene baharda yapmış olduğumuz çalıştayın e, davetlilerinden bir tanesiydi. E, konumuz Türk mitiydi ya da Türk mitolojisiydi ve size şu kadarını söyleyeyim. Müzeyi bahara açtığımızda e, İlham Hoca'nın üç eseri, her sanatçıdan bir eser olacak ama İlham Hoca gibi iki üç sanatçıdan üçer eseri sergilemek durumunda kalacağız. Çünkü orada Türk mitinin hakkını veren sanatçılardan birisi olarak çıktı. Kendisine bu anlamda huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyorum. Ee, sevgili Zerrin Hanım tabii ki e, kadının bu coğrafyada ana tanrıça kültünü, tanrıça kültünü insanlığa kazandırmış bir coğrafyanın üzerinde yaşıyoruz. Dolayısıyla kadın üzerine, kadın temalı yapılan her çalışma mutlak surette değerlidir, değerli bulunmalıdır ve sanatçılarımız bu noktada sanatçılarımızın çalışmaları için kendilerinin yüreklendirilmesi gerektiğine e, inanıyorum. Bir yandan e, figüratif ağırlıklı bu çalışmalarda görmüş olduğumuz şey, kendisine söylediğimi söylüyorum. Burada görmüş olduğunuz atı e, aslında bizim kültürümüzde çok derin izler bırakır. Ama hemen şuradaki e, arkada yan tarafta olan sanatçı dostlarım, misafirlerimizin de izlemesini isteyeceğim. Bir sanatçı lekeyi, dokuyu ve aynı zamanda e, kompozisyonla bütünleştirebiliyorsa ya da kompozisyonu birebir renk e, ve e, dokuyla bütünleştirebiliyorsa e, demek ki o sanatçıyı artık olgunlaşmış olarak, yetkinleşmiş olarak görmemiz gerekiyor. Bu anlamda da kendisini yürekten kutluyorum.
Merhaba, Zerrin Enveroğlu ben. Hem ressam, eğitimci, anne, sanat terapistiyim. Ee, öncelikle eserlerimde, e, tabi bu sekizinci kişisel sergim. E, eserlerimde levni minyatürlerini, geleneksel e, resimleri aslında çağdaş yorumlamayı e, kendime e, hedef edindim. Şimdi neler söylenirdi, şimdi neler yapılırdı? Hazreti Mevlana'nın da dediği gibi aslında şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Çünkü kendi kültürümüzü tanıyarak onun üzerine güncel neler koyabiliriz'i hep e, sanatımda, eserlerimde oluşturmaya çalıştım. E, ve minyatürler üzerinde de, levni minyatürlerinde de e, çağdaş e, kolajlar e, kullanarak e, kadın kıyafetlerini kolaj e, çalışması yaparak yeniden yorumlamaya dikkat ettim. E, öte yandan e, kadınlar ve atlar aslında sergimin e, teması, atlar da var. E, işte kadınların o özgürlük e, çığlıkları, hissiyatı, anneliğin verdiği kontrol, eşin verdiği bir e, disiplin, e, dolayısıyla içinde o mahur bir e, duruş, e, onları e, resmetmeye çalıştım renklerle e, ifade etmeye, daha güçlü e, renkleri e, oluşturmaya çalıştım. E, öte yandan kadınların hem e, minyatür tarzında işlerken diğer taraftan da e, duygularını ifade etmeye çalışan, özellikle Topkapı Sarayı'nda e, böyle bir e, çalışma yapan bir hocamızın örneğiydi. E, duvarların arkasında, e, haremde e, kadınların duygularını gizlediğini, e, duvarların arkasında e, ve işte kazındığını, şiirlerle, işte kara kalem çizimleriyle kendilerini, aşklarını e, yazdıklarını, resmettiklerini e, ifade etmişti e, çalışmalarında. Ben, ben de e, çok etkilenmiştim bu konuda. O duvar temasını eserlerimde biraz e, işlemeye çalıştım. Dökülmüş duvarlarda kaybolmuş, daha doğrusu kaybolamamış du- duyguları tekrar gün yüzüne çıkartmanın e, o derin hissiyatını e, resmetmeye çalıştım.
Ben İlham Enveroğlu, Azerbaycan doğumluyum. Azerbaycan'da doğdum, büyüdüm, Karabağ'da. İnsan ve doğa güzelliklerinin tamamını ruhuma işlediği bir bölgeden ve bir aileden geliyorum. Ee, babam ve bütün neslimiz şairdi, yazardı. Dolayısıyla Azerbaycan aydınlarının içinde büyüdüm ama bu arada Azerbaycan Türk kültürünün de neredeyse e, tamamını özümsemiş oldum bu anlamda. E, ama eğitimimi Türkiye'de yüksek lisansımı, doktoramı tamamladım. Burada Selçuk Üniversitesi'nde öğretim üyesi oldum.
Türkiye'de evlendim. Böyle bir çocuklarım oldu ama hiç durmadan e, derinleri kazmaya çalışan bir yapım var. Yani sürekli kazıyorum, sürekli kazıyorum. Neyi kazıyorum? Kendimi kazıyorum aslında. Aynı zamanda zahiren Türk kültürünün köklerine inmeye çalışıyorum ama aynı zamanda kendi köklerime de, öz köklerime inmeye çalışıyorum. Aslında sanat bence içsel bir yolculuktur. Ama dışarıdan içeriye doğru. E, hatta bazen böyle sanatsal e, aklıma gelen fikirleri yazarım. E, toplumun hep benimsediği bir şey var, dışa dönük olmak. Ben diyorum ki sanatçı olmak için biraz düşe dönük olmanız lazım. Düşlere dönük olmanız lazım. Benim resimlerimde düşler dünyası var daha çok. Mitoloji var, daha çok masal var. Zaten hayatın sıkıntılarını bir de ben mi hatırlatayım insanlara? Hayır. Ben onlara insana dair, insanın köklerine dair, insanın özünün ne kadar güzel olduğunu, sevginin ne kadar güzel olduğunu, insanın sevgiden ve ışıktan yaratılmış bir varlık olduğunu hatırlatan resimler yapmak istiyorum. Şiirler yazmak istiyorum. Bir nevi insana kendi yüceliğini hatırlatan eserlerden yanayım ben. Evet, içimizde çirk, çirkinlik yok mu? Var. Bizim karanlık tarafımız var mı? Var. Ama niye ben o karanlığa odaklıyım ki kendimi? Ben ışığa odaklı yaşamak istiyorum. Işıktan beslenmek istiyorum. Bu eleştirilebilir ama bu benim tercihim. Dolayısıyla benim resimlerime bakılan, bakıldığında insanların pozitif bir şeyler alsın istiyorum. Ruhuna bir umut ışığı eksin istiyorum. Niyetim sanatçı olarak bu. Allah muvaffak ederse olur. Ee, ve Ankara camiasıyla birkaç sefer temasım olmuştu ama ben Emin Antik Sanat e, Galerisi Merkezi bana, bana bu sergi teklifini yaptığında çok sevindim. Çünkü burayı çok seviyorum. Ankara'nın neredeyse ruhu burada, e, bu mekanda, bu bölgede. Ve buradaki sergileri biliyorum, nitelikli sanatçıları biliyorum. İbrahim Terzioğlu'nun kendi şeyini biliyorum, dünya görüşünü, hakimiyeti Emin Bey'i, e, ümit Yaşar Gözüm hocamızın dünyasına vakıfım. Ben kendi ailemde tekrar bir araya gelmişim gibi oldu burada sergi açmak, buradaki izleyicilerle beraber olmak ve birçok öğrencim, sanatçı arkadaşım da bu bölgede olunca benim için ayrıca ekstra bir mutluluk oldu. Eşimle beraber burada sergi açmaktan çok mutluyum. İnşallah bir ay boyunca da sanatseverlerin bu eserlere bakıp bizim hangi niyetle yaptığımız belki anlaşılmayabilir ama mutlaka bir şeyler alacaklarına da inanıyorum.
Ankara Kalesi Emin Antik Sanat Merkezi e, yine Anadolu'dan, yani Ankara'nın taşrasındaki sanatçıları tespit etmeye ve onları Başkent izleyicisiyle buluşturmaya devam ediyor. Bu bağlamda bugün açılışını yaptığımız Zerrin Enveroğlu ve İlham Enveroğlu iki ayrı kişisel sergileri e, Türk mitolojisinden esinlenmiş e, öznel çalışmalarıyla, özgün çalışmalarıyla bizi kucaklıyor. Zerrin Hanım e, insanlık tarihine ana tanrıça, tanrı ve tanrıça kültünü kazandıran e, Anadolu coğrafyasından e, esinlenerek kadın üzerine bir e, Türk e, kadın seçkisi e, çalış, çalıştı. E, bu bağlamda kadın üzerine yapılmış e, çalışan çalışmaları, yapılan çalışmaları e, desteklemeliyiz ve sanatçılarımızı yüreklendirmeliyiz. E, e, özgün e, Türk motifleriyle, e, Türk kumaş desenleriyle e, bu dokuyu oluşturuyor. Orta Asya steplerinden Cumhuriyet'in e, kadınlarına ulaşan bir perspektifle e, bu o sergiyi oluşturdu. Sevgili İlham Enveroğlu ise Türk mitolojisinden e, esinlenen çalışmalarıyla özellikle şamanist kültün önemli e, özgün söylemlerini eserlerine e, yansıttı. E, onun için bu iki sergiyi önemsiyoruz. Çünkü e, Anadolu motiflerinden oluşan çalışmalara ihtiyacımız var. Bedri Rahmi'nin derleyip toparladığı üç binin üzerine son zamanlarda, son yıllarda diyelim daha doğrusu mu, çok fazla bir şey koyamadık. E, bu anlamda hem Azerbaycan kültürünün hem Anadolu kültürünün önemli bir parçası olarak Anadolu Türk motiflerinden esinlenen e, işleri e, plastik e, sanat, e, resim değeriyle e, eserlerine yansıtmayı başardı. E, onun için bu iki sergi bu anlamda önemlidir.